beş dakika sonra otobüs, otobüsümüz kalkıyor. Karaburun'a gideceğiz. Ne koydum bu valize? Makyaj malzemesi değil mi hepsi? İşte bakar mısın? Alın teri moruk ya. Amerika olsa beğeniriz mi? Bu Türk. Buraya bakar mısın? Biraz önce güneş olan yere bakar mısın ya? Evet, sığınağımıza geldik arkadaşlar. Airbnb'den kiraladığımız bu evde bir yaklaşık üç gün kalacağız bir sıkıntı çıkmazsa. Herkes battaniyesini almış şu havalarda Netflix'ini izlerken biz burada fırtınayı tercih ettik. Güzel olacağını düşünüyorum. Hava müthiş şu an. Hafif de açık. Size sığınağımızı göstereyim. Çok iyi abi, baksana. <laughs> Tek odalı, tek yataklı. Çok tatlı bakın. Oh! <laughs> Kafam vurdu. İyiyim iyiyim. Tamam. Böyle abi, bu kadar. Evet, size evimizi gezdirin, bu kadar. Ama manzarası müthiş abi ya. Şöyle bakalım, görebilecek misiniz? Keyifli. Huzurlu bir yer yani. Bakalım neler yaşayacağız. Kafamı nasıl vurdum ya, çok komik. <laughs> Ondan korkuyorum. Pembe mi? Normal mi? Normal. Aa, hazırız. Hadi. Lütfen daha iyi.
Sahibi seslendi.
Saat daha yedi buçuk, elektrik git gel git gel, şu an tamamen gitti. Ortam güzel, huzurlu. Çok kişinin belki de hayalidir böyle sessiz sakin ortam arayışındadır yani. Ben de e, kendimce tadını çıkarmaya çalışıyorum. Pub'daki görüntüleri gördünüz zaten. Ortalık yıkıldı. Biraz yağmur durunca dedim kaç abi kaç, koşa koşa geldik eve. Şu an tekrar başladı. Hakkımızda hayırlısı olsun. <laughs> Arkadaşlar dün sabaha kadar yağmur yağdı. Yani dün toplamda on dört on beş saat yağmur yağdı. Ben de dedim ki hava böyle biraz güzelleşmişken kaosumu dizginlemek için biraz suya neden girmeyeyim? Hani bunu kışları genelde yapıyorum. Ama şimdi videoyu aldığım için biraz bana soğuk geldi. Denizin size güzelliğini bir göstereyim abi. <laughs> Çok iyi değil mi ya? Ah, bence yapabilirim. Beraber gireceğiz işte. Ananı. Ah. <laughs> Çok iyi. Ah, yapabilirim, yapabilirim. <laughs> Ah. Evet, aynı anda atlayalım bence. Diğer türlü giremeyebilirim çünkü ya. <laughs> Oh. Efsane. <laughs> Evet, hemen duygularımı aktarıyorum. Sıfır pişmanlık, biraz soğuk ama öyle şey soğuk değil yani. on sekiz derece falan diyelim. Evet, güneş bizim için doğdu. <laughs> Tamam, şovu kes abi. <laughs> Ah, ah. <laughs> Çok iyi lan. Ee, bu denize yazın girmiştim. Balıklıydı. A- ayakları yiyordu. Çok güzel bir deniz. Bir de kışın deneyelim dedim. Kışın balıklar daha çok oksijen <laughs> almak için yağmurda galiba yukarı çıkmış olabilir. Hemen geliyorlar küçük küçük ama müthiş bir yer ya. Lütfen denizlerimizi de temiz tutalım bu arada. Bunu da aktarmış olayım. Böyle bir şeye heveslenirsiniz. Bir tık böyle bir hayaliniz vardır. Legalse abi direkt böyle bir deneme fırsatı verin yani. Şu an çıktım mesela üşümüyorum bile, hemen üstümü giyineceğim. Devam edeceğim hayatıma ama bana o kadar iyi geldi ki. O soğukluk, hava kapalı, kimse yok, insan yok yani. O yüzden mutlaka deneyin. Aklınıza gelen legal şeyleri. Böyle yine motivasyon konuşmacısı gibi oldum ama yani ben birine hadi gel kanka bir denize girelim dedim mi oha falan oluyor yani, imkansız gibi davranıyor. Ne olacak abi? Hadi görüşürüz. Arkadaşlar dünkü yağmurun çılgınlığını görüyorsunuz. Çağır bakayım İdil. Bir daha çağır.
Ya.
<laughs> Oğlum kedilerden daha iyi nasıl yapıyorsun? <laughs> Utanma gel.
Benimki olmadı ya. Küstüler ama bak şunun surata baksana.
Nasıl geliyor bunlar acaba?
Kardeşim bir rahat bırakın ya. Şehirden geliniz bizim böyle fotoğrafımızı çekin, videomuzu çekin, bir huzur verin ya. Hiç görmemiş gibi. Ya bak şimdi sabah uyandık işte güneş var vesaire, denize girdik, hadi güzel olsun dedik. O gök gürültüsü falan akşam güzeldi, ninni gibi geldi o yağmur sesi falan. Abi neyse sonra bir... O ne lan? Vay havalı. Sahil yürüyüşü falan yapalım dedik. Abi tüm dükkanları bak su basmış. Herkes çırpınıyor yani. Üzücü abi ya. Kimse yardım etmiyor. Herkes kendi derdinde. Yani yardım eden varsa o da işte şey, konu komşu yani, halk. Üzücü, üzücüydü yani. Ay konuşamadım. Yani o durum bir tık beni üzdü. O yüzden şimdi mesela bira içmeye gideceğim. Hani biraz esnafa destek o amaçlı. Araya da görüntüleri atarım yani. Tatsızdı. Abi bilmiyorum ya nerede yanlış yapıyoruz. Hani her yer su basmış yani. Çok kötü. İdil ne yapıyorsun karanlıkta? Seni sevmiyor, ölüyorum. Ahmet'im hadi. Bak düşüyorum dansı. Allah! Karaburun abi ya. Allah Allah! Allah Allah!
Karaburun, koy burun. Büyük bir alkış. Büyük bir alkış, bravo.
Sen ne alaka?